Merak ettiğim sorulardan biri e, Survivor'da e, yani tekrar Survivor teklifi gelse gitmek ister mi?
Tekrar Survivor teklifi gelse gitmek ister mi?
Ne ister misin abi?
Soru bu.
Evet.
Ya aslında hani e, <laughs> Survivor gerçekten dünyanın en zor, e, en ağır şartlarda yaşanan bir yarışması. Oraya gittim, gayet de güzel geçti. İkinci defa tekrar gider miyim, gitmez miyim bilmiyorum ama içimde şöyle bir ukde kaldı, onu söyleyeyim. Mesela hani son günlerde inanılmaz hani Best Survivor konuşuluyor. Ee, ben mesela Pascal'la yarım kalan bir maçım olduğuna inanıyorum.
<laughs> Onu.
Evet, evet, evet ciddi söylüyorum. Yani onunla yok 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 çok iyiyim ya.
Abi bir gözlerin doldu senin ya. İyisin değil mi? Böyle bir Survivor günlerine gidip böyle.
<laughs>
He?
Yani hep orada Survivor'da adalar, hep onu hayal ediyordum ve devamlı söylüyordum. Adalar e, birleştikten sonra artık bireysel oyunlara geçildiğinde e, Pascal'la e, oynamak, Pascal'la e, birebir mücadele içerisine girmek en büyük arzularımdan bir tanesiydi. Olmadı, diskalifiye oldu ama yani yani Pascal'la tekrar e, o yarım kalan maçı tamamlama adına e, isterdim yani.
İsterdin.
Onunla karşı karşıya gelmeyi oyunlarda isterdim.